Çünkü Ramazan'ın özellikle ilk haftasından sonra bilinçli beslenmeyen kişilerde e, kabızlık olabilir. Şimdi size ilk önerim bir, mutlaka iftar ve sahur arasında hepsini bir anda yüklenmeden bol miktarda su için. Fakat bu su asla soğuk su olmasın. Bağırsakların ısısına yakın bir su olsun. Yani otuz beş kırk derece civarlarında ılık veya ılık sıcağımsı bir su olsun. Bir, çok aşırı soğuk su içmeyin. İki, e, şu an tam incirin mevsimi. İncir bağırsakları çalıştırır. İnciri hatta hazmedebiliyorsanız, ki ben öyle yerim, kabuklarıyla beraber iki üç tane inciri yutup bunun yanında aynı zamanda kayısı da bağırsakları çalıştırır. Hala taze kayısı bulunuyor manavlarda. Dün de ben aldım taze kayısı. Üzerine bir bardakta ılık sıcağımsı su içmek bağırsakları çalışmasına yardımcı olur. Mutlaka iftarla sahur arasında bir meyve ara öğünü yapın. Üçüncüsü, keten tohumu oldukça faydalı. Sahurda her ne yerseniz yiyin. İster ekmekli kahvaltı, ister başka türlü bir kahvaltı. Fakat mutlaka bir buçuk tatlı kaşığı kadar kabaca öğütülmüş keten tohumu da tüketin. Keten tohumunu eğer olduğu gibi susam gibi çekirdek çekirdek tüketirseniz bağırsakları rahatsız eder. Un gibi öğütürseniz de yeterince bağırsakları çalıştırmaz. İkisi arası granül olarak, kabaca öğütülmüş olarak keten tohumu tüketin. Ee, onun dışında size ilerleyen dakikalarda kabızlığa karşı arpa çorbası tarifi vereceğim. O da bağırsakları çok çalıştırıyor. Şu ara mevsim olarak bamya, sulu sulu yenilen bir bamya yemeği bağırsakları çalıştırır. Bamya bitince de pırasa başlayacak. Pırasa da bağırsakları çok çalıştırır. Özellikle beyaz ekmekten ve beyaz unlu gıdaları fazla tüketmekten, kırmızı eti fazla tüketmekten kaçının. Daha çok sebze, meyve ve tam tahıllar, çavdar ekmeği, tam buğday ekmeği bunları tüketin. Yine de kabızlık devam ederse rezene sinameki çayını içebilirsiniz ki size tarifini vereceğiz. Bunu soğuk çay olarak tarifini vereceğiz. Aynı zamanda yine bağırsakları çalıştırmak için de magnezyum haplarının faydası olabilir. Özellikle kadınlara magnezyum haplarını öneriyorum. Çünkü bu hem adet öncesi sancıları, şişkinlik, ödem ve bağırsak spazmlarına karşı çok faydası var. Bunları şöyle program içinde yazıp kaçırdıysanız ben yine hepsini toparlayacağım. Yine kaçırdıysanız Star T V'nin web sayfasından da görebilirsiniz.